Şu gıda zincirlerine bir bakın. Bu milletten bu kadar paralar kazandın kazandın. Bir cendereden geçiyor bu ülke ya. Yani biraz kazandığına say veya kazanma arkadaşım. Bu memleketi beraber kurtaralım de. Yalandan dolarlar yükselmesin. Bu memleketi hep beraber kurtaralım de. 1000 tane şuben vardı, 5000 oldu, 10.000 oldu. Habre çoğalıyor. Fil bile doydu, seni doyuramadık. Bu millet verdi sana bunu. Ya biraz da şöyle nötrle de ki efendim devlet millet olarak dayanışma içerisinde olalım. Ben de vatan evladıyım, merhamet edeyim. Ne oldu merhamete? Ne oldu ya? Merhamet diye bir şey yok. Yok mu? Ne oldu bu merhamete? Merhamet. Öyle bir şey var ya. Merhamet bilmem ama galiba göklerdedir. He? Ya indir şunu dünyaya ya. Biraz merhamet et, şefkat et. Ne oldu? Ben kazandım bunları. He, sen kazandın işte. Veren Allah alır senden. Alsın da merhametlere nasip eylesin. Alsın da Allah merhametlere nasip eylesin. Merhametsizlerden alsın, merhametlere nasip eylesin. Merhametsizden alsın, merhametliye nasip eylesin. Merhametsizden alsın, merhametliye nasip eylesin. Merhamet et ya. 2 günlük dünya, öleceksin. 2 vadi dolusu değil, 20 vadi dolusu hazinelerin var. Hala ağzın doymuyor. Ölünce ağzı açık gidecek herkes. Doymadım diye. Toprak dolduracak ağzını. Ben mi uyduruyorum bunları? Veren Allah alır. Allah merhametsizden alsın. Kurban olduğum Rabbim merhametli olanlara nasip eylesin. Sonsuz kudret sahibi Allah'ım.